Az kaldı hayatım, hadi. Gel. Burada bir tünel var, gel.
Aşk intikam kokan çiçek, sessizce simsiyah solar gider. Kalbimde hançeri acıtır rüyamda, veda çeker kürekleri ağır ağır uzaklara.
Söner nefes verir gibi aşk, yürür hasret dolu vagonları, yanar orman olmuş kalplerde. Unutulur mu? Hiç unutulur mu? Söner nefes verir gibi aşk, yürür hasret dolu vagonları, yanar orman olmuş yalnız kalpler. Unutulur mu? Unutulur mu?
Aşk intikam kokan çiçek, sessizce simsiyah solar gider. Kalbimde külleri acıtır yarken, veda çeker kürekleri ağır ağır uzaklara.
Ne olur yapma. Aç gözlerini ne olur. Tamam, tamam gideceğiz şimdi, bir şey olmayacak. Tamam.
Aşk intikam kokan çiçek.
Kaçma dur! Dur kaçma! Kaçma! Dur! Dayan sevgilim, ne olur dayan. Ne olur. Ne olur dayan.
Yok mu bir araba?
Ne oldu?
Arkasından koştum ama yakalayamadım. Kayboldu.
Nasıl kaybolur ya? Nereye kaybolur?
Bilmiyorum ya. Teknelerin arasındaydı. Kaçıyordu, peşinden gittim ama yok oldu bir anda.
Sen nasıl buldun beni? Yani burada olduğumu nereden bildin?
Takip ettim. Seni yalnız bırakmak istemedim. Sen neden geldin buraya?
Mesaj geldi.
Ondan mı?
Evet. Burada beklememi istedi.
Yani benim takip ettiğim Efe miydi?
Bilmiyorum ki, yüzünü görmedim. Sen bir şey gördün mü?
Yok, ben de görmedim. Esmer bir adam böyle. Uzun saçlı, siyah, böyle şuradan toplamış saçlarını. Arkadan gördüm ben de.
Bunu da yaptın ya. Yazıklar olsun sana.
Ben bir şey yapmadım. Kaç kere söyleyeceğim. Leyla öptü beni.
Ya bırak abicim bunları. Leyla öptü, sen öptün ya da öpüştünüz. Neyse ne işte. Bana niye anlatıyorsun ki bunları? Git suya anlat.
Anlatmaya çalıştım ama dinlemiyor ki.
Ee, bundan sonra seni bir tek Marco Paşa dinler zaten. Git ona anlat derdini.
Efendim?
Su, benim yavrum. Mine'yi gördün mü?
Görmedim.
Dün gece Deniz'le gitti. Gidiş o gidiş. Arayıp haber de vermedi. Arıyorum, ikisinin de telefonu kapalı. Hani eğer bir şey duyduysan...
Ben bir şey bilmiyorum Ayşe teyze.
Ama eğer duyarsan haber verirsin değil mi yavrum?
Tamam.
Şiffer'dan Çeyizim kampanyası.